Bu Tyrion'a çok eğlenceli geliyordu. Çünkü geçen gün onunla dalga geçenlerin hayatını kurtarıyordu. Herkese merhaba millet, ben Rüzgar ve bu da bugünkü kitabımız Buz ve Ateşin Şarkısı 3, Kralların Çarpışması Kısım 2. Kitaba geçmeden önce size bir haberim var. O da Okur Söyler'in ilk tahmin kitabı olan Robin Hood, Ege Toraman tarafından bilindi. Tekrar tebrikler. Kitaba dönecek olursak, artık 5 kral bir kraliçenin savaşı oldukça kızışmıştır. Çünkü kitapta bir taht talibi ölecek ve krallar arasındaki ilk büyük savaş gerçekleşecektir. Ve Kuzey Kralı'nın makamında çok kanlı mücadeleler yaşanacaktır. Şimdi benim düşüncelerime geçelim. Bir kere bence Kralların Çarpışması'nın ikinci yarısı olan bu kitap ilk yarıya göre çok daha iyi. Çünkü bir önceki videoda söylediğim gibi ilk yarı sürekli kendini tekrar ediyordu. Bütün Buz ve Ateşin Şarkısı serisi içinde bakacak olursak bu kitap çok kilit bir yerde çünkü bütün hikayenin akışını değiştiriyor. Artık yeni bir tahmin kitabına geçiyoruz ve bu tahmin kitabının ilk harfi A. Korona hala İstanbul'da olduğu için hepinize evde bol kitaplı ve sağlıklı günler dilerim. Bana kılıcını ver.